Bizi birbirimize bağlayan şey budur.
Sanmıyorum.
Neden?
Çünkü benim en büyük yaram babam Ayşe. Yani şimdi Celal amcayla babamı kıyaslayacak değiliz herhalde. Çünkü seninki baba, benimki başka bir şey. Sen dünyanın en güzel ailesiyle büyümüşsün. Bense kendime parçalardan aile yaratmaya çalışmışım. O yüzden bizim yaralarımız aynı değil Ayşe. Ama iyi deneme.
Biliyor musun Ateş, ben aslında öz...
Alın size odun.
Sağ ol. Sağ ol da. Bir şey mi oldu? Ne bu tavır? Küs müyüz yoksa hala?
Yo. Ben demin söylediklerimi sesli mi söyledim ya?
Evet. Ama çok anlamadım yani. Böyle bir vuruldum falan dedin ama.
Kızım ben vuruldumun nesini kodlayacağım? Yani ne demek anlam yani çarpıldım. Ben sana bunu niye açıklıyorum ya? Sen anladığın kadarıyla yeter işte zaten.
Ucu bana değmese ben yetinirim de. Ama şimdi sen öyle Yasemin vuruldum be kızım deyince bir durdum. O arada sana kelimesi var mıydı yok muydu o önemli.
Sen buna mı takıldın ya? Harbiden buna mı takıldın? Şimdi vurulduğuma takılmadım buna mı takıldın? Ben yani belki de gıyaben başka bir Yasemin'e mi vurulmuş olabilirim? Bunu mu diyorsun ya?
E bana vurulmadıysan bana ne sonuçta değil mi?
Dalga geçiyorsun değil mi? Ayıp ya. Ayıp ama ya vallahi billahi biz sana burada bir şeyler anlattık. Çekilir misin lütfen? <laughs> Ayıp yani Yasemin, anladın mı? Ayıp ayıp. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum sana. Hakikaten ayıp yani.
Tamam. <laughs> Tamam tamam dur düşeceksin dur. Dur dur.
İyi. Öyle diyorsanız öyle olsun. Demir, biz bu balıkları ayıkladık. Sen şunları bir suya tutsana. Ben de şu ateşi yakayım.
Ben yakarım.
Ya ama ateş benim.
Ay iğrenç bir espriydi. Yandı, kulaklar yandı. Vallahi yandı. Al abi.
Ver şunu Ayşen, hadi sen de konuş hadi.
Ne bağırıyorsun be?
Yasemin, imha ettin değil mi fotoğrafı?
Hı. Yo <laughs> merak etme sakladım.
Yasemin, bunun tıpta bir karşılığı var biliyor musun? Dispozofobi. Kompulsif biriktirme hastalığı. Ya ben sana saklama dedim Yasemin. Ben sana yok et dedim.
Ne diyorsun oğlum kargacık burgacık? Doğru düzgün konuşsan anlayalım. Ayrıca sen bana yok et demedin.
Hayır ne diyeyim ki ya? Ne diyeyim şimdi? İnşallah o evlilik cüzdanını sakladığın yere saklamamışsındır Yasemin. Çünkü hepimiz buradayken onun orada olması hiç işimize gelmiyor.
Evde değil ki.
Ne demek evde değil? Nerede?
Yanında.
Çıkar ver şunu. Çıkar. Çıkar. Ver şunu.
Oğlum yırtsana. Yırt dedim. Git. Allah seni kahretsin.
Sakın yırtma, sakın yırtma, sakın yırtma.
E hani yakmamışsınız ateşi?
Ah be kardeşim sen de kaç aylıksın, yakıyoruz dur.
Yaktı. Yanıyor.
Ateşim dedin ya. Hani biz de balık olduğumuzdan ayıklamadık bunu.
Tamam kardeşim birazcık sabret.
Allah cezanı versin ateş.
Senin de tependen baksın, hadi yürü.
Ha tamam yani hepsi iyi değil mi? Tamam tamam çok teşekkür ederim Rıza Bey sağ olun sağ olun. Ha Emin Emin. Bulmuşlar ateşi ulaşmışlar sonunda.
Keşke böyle bir yerde yaşasak hep. Yani şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Şurası özellikle.
Dert yok, tasa yok.
Kavga yok, gürültü yok. Her şeyin tadını doya doya çıkarırdık burada.
Benim manzaram daha güzel. Buranın tadı böyle çıkmaz ama.
Allah Allah nasıl çıkar?
Hemen göstereyim seni hiç bekletmeden. Şunu bir saniye. Evet.
Ne yapıyor bu be?
Aa!
Manyak lan bu.
Sen değilsin sanki.
Ben de manyak.
Ya abi!
Ah, hadi hadi üşüdük, çıkalım hadi.
Hadi.
Yeter. Tamam kır, kenarda kuruyalım ama önce biraz.
Ya tamam, arabaya gidince kaloriferi açar ısınırız.
Sen, sen arabanın çalıştığına dua et. Hangi kaloriferden bahsediyorsun manyak?
Ah be kardeşim, araba doktoru var burada karşında.
Ne yapacaksın? Klimayı mı üfleyeceksin?
Gerekirse üfleriz, sen merak etme.
Allah Allah.
Merhabalar. Merhaba Şeref abi.
Oo Serdar, ne haber? Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Boş yer yok galiba ya.
Ha.
Ya gerçek aşksan?